Tokmağı indirdim mi kafalarına korsan davulcuk neymiş görür onlar.
Bu aya sultan ay derler. Kaymak ile balda yerler. Ezelden adet kılınmış. Davulcuya bahşiş verirler.
Eski cami direk ister. Bunu demek yürek ister. Benim karnım tok ama arkadaşım börek ister.
Allah ne muradınız varsa versin. Allah tuttuğunuzu altın etsin. Allah tuttuğunuz orucu kabul etsin.
Şş, oğlum, Medine dilencisi misin oğlum? Gitti kadın, yürü.
Ha, parayı da aldık. Yürü canım.
Allah. Fiko, oğlum davulcu bizi görmüştür.
Ha. Ha.
Niyeti de hiç iyi değildir.
Ha, bize karşı tokmak sallıyor.